Satışlar mantıkla başlar, duygularla biter. Alıcıların duygularını harekete geçirmek ise satışın gizli bir anahtarıdır. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Şimdi size üç yoldan bahsedeceğim. İlk olarak hikaye anlatımı diyebilirim. Bir düşünün, bir ürün alırken sizi en çok etkileyen şey nedir? Çoğu zaman bir hikaye değil midir? Mesela bir su şişesi düşünün. Sadece su satmıyor, bize sağlıklı bir yaşam hikayesi anlatıyor. Siz de bir ürününüzü tanıtırken onun bir sorunu nasıl çözdüğünü ve müşterilerinizin hayatlarını nasıl değiştirdiğinden bahsedin. Hikayeler sadece bilgi değil, his de taşır ve bu his insanları harekete geçirir. İkinci olarak renk ve görsellik diyebilirim. Çünkü renkler müşterilerin satın alma kararını yüzde seksen beş etkiler. Mesela kırmızı enerji ve aciliyet hissi uyandırır. Bu yüzden de indirimlerde sıkça karşımıza çıkar. Mavi ise sakinlik ve güven verir. Finans sektöründe de bu yüzden mavi çok sıklıkla kullanılır. Ürününüzün görselini ve ambalajını hazırlarken alıcıda nasıl bir his uyandırmak istediğinizi düşünün ve renklerinizi buna göre seçin. Üç ve son olarak da samimiyet ve bağ kurma diyebilirim. Çünkü insanlar üründen çok onu sunan kişiye güvenir. Hep söylediğim gibi samimiyet her şeydir. Alıcılarınızın gerçekten neye ihtiyacı olduğunu anlamaya çalışın. Onlara sizi anlıyorum fikrini verin. Çünkü insanlar güven duydukları kişilerden çözüm satın alırlar. O bağ kurulduğunda da satış zaten kendiliğinden gelecektir. Unutmayın ki satış duygulara dokunmaktır. Hikaye anlatımlarınızla onları etkileyin, renklerle hislerini yönlendirin ve samimiyetinizle onlarda güven inşa edin.